Bu ne oğlum ya? Çalıştır saksıyı hadi. Buradan kaçmam lazım.
Günaydın. Hadi kalk bakalım. Kalk. Kalk da kahvaltı hazırla. Ne bakıyorsun oğlum? Kalksana. Yürü. Hadi. Kalk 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 kalk. Hadi oğlum hadi. Yürü. Sallanma oğlum sallanma hadi. Hadi yürü yürü yürü. Yürü. Bak orada çay var. Çay demle. Burada domates domates bir şeyler hazırla. Hadi sallanma çabuk.
Şimdi yaktım lan çırağınızı.
Lan! Çaylar nerede kaldı?
Atacağım. Film bitti. Memo kaçar.
Çaylar nerede kaldı?
Burada!
Abi! Gülmesen ulan! Ulan! Çırpınma, çırpındıkça dolanıyoruz, çırpınma! Ulan Mehmet, seni bir yakalarsam kimse kurtaramayacak, seni lime lime edeceğim.
Abi dur, parayı almazsak Ayşe'yi nasıl edeceğim?
Seni de, Ayşe'ni de, parasını da.
Ulan! Senin cebinde çakı mı vardı lan? He. Yeni aklına geldi değil mi lan? He. He.
Abi sana da yaranılmıyor yahu.
Kes ulan kes, çabuk kes. Kaçırdık belediyeyi mi?
Dur bakalım. Nereye koşuyorsun? Birinden mi kaçıyorsun?
Beni kaçırdılar.
Kim kaçırdı? Adın ne senin?
Memo Can.
Alkanlar. Gel bakalım sen bizimle. Korkma, güvendesin.
Baba.
Oğlum. Yavrum. Nasılsın?
İyiyim baba.
E biraz da bana bırak.
Dedem.
Cancı. Şükürler olsun.
Biliyorum hasret gidermek istiyorsunuz ama delikanlıyla biraz işimiz var.
Tamam Atıf.
Gel bakalım Can. Seni kaçıranlardan biri var mı bunların arasında?
Hayır, hiçbiri değil.
İyice baktın mı?
Evet, zaten orada olsaydı gözümden kaçmazdı.
Yukarıya da bak. Komiserim içeride kimse yok.